bilir miyim? Ben hiç hazır değilim. Ne diyorsun? Ne diyorsun bana. Ben hayatta içmem. Ben de İyi. Ne yapacağız o zaman? Böyle içeceğiz. Ne? Aa. S**ç olduk biz şimdi? Ne? Evet. Şey işte böyle iki kişinin iki, iki tane şey yani aynı ama neyse ben o zaman başka tarafta. Ben de senin Ali şimdi değil Bak ne diyorum Biz hastaları kesenle Hı? Sen benimki ben de seninki ne dersin? Bu hiç doğru değil <laughs> Şaka Ali Benim için değil Ali ben s** olmak istiyorum. Ali Adil Hoca'yı tehlikeye atıyorsun. Ben s** olmak istiyorum. S** olmak istiyorum ben. Ben s** olmak istiyorum. Ali. Çok uzun zamandır ilk defa bu akşam. Çok s**. <laughs> ne zaman? Ee, arkadaşın önemli bir s**. İyi misin diye soracaktım. Ne zaman geleyim? S**. bulamıyorum. Uğur s**. şimdi ameliyata gireceğim ve benim çok yakın s**. ve yok. Bulamıyorum, çıldıracağım ya. Sakin ol. Deliriyorum. Nasıl? Ha, ha çocuk. Gel seninle gidip şöyle güzel bir s**eyiz, tamam? Ama böyle yaparsam ben merak ederim. Çocuk değilim ben. Nasılısın? Ortasında kalmışsın resmi. Şaka. Hayır. Sen aslında bu dünyadaki en insanlardan birisin. Ne yapacaksın biliyor musun? Sen sadece s**ksin Ali. Hani... Bırakacaksın kendini ona. O... ...sana zaten her şeyi öğretecek. Sadece kendimi tutamayabilirim. O yüzden eve gidip kendimi Güle Günler görüşürüz. E ama ben açıyorum sana Sen açmayacak mısın? Şimdi sana açmasam bana küser misin? Yok. O zaman şimdi sana açmamayı tercih ederim. Sen bilirsin. Bundan sonra iki kat gitmek zorundasınız. Ben size hayranım. Ama siz, siz neden beni sevmiyorsunuz? Ben de sizi s**acağım. Ben de bilmiyordum öyle bir... Ali öğretti. Nazlı.